Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi Subhanahu. Aziz kardeşlerim, eski Said'in matbu eski eserlerinden birisi elime geçti. Merak ve dikkatle baktım, bu gelen fıkra kalbe geldi, münasipse mektubat ahirinde yazılsın. Evvela hürriyetin üçüncü senesinde aşairler arasında meşrutiyet-i meşruayı aşaire tam bildirmek ve kabul ettirmek için Ertuş aşairi içinde Hussan, Gevdan ve Mahmuran'a verdiği ders ve bin üç yüz yirmi dokuzda Matbaa-i Ebu Ziyad'a tab edilen kırk bir sene evvel tab edilmiş fakat maalesef yirmi otuz seneden beri arıyordum, bulamamıştım. Bu defa birisi bir nüsha bulup bana göndermiş. Ben de eski Said kafasını alıp ve yeni Said'in sünuhatıyla dikkatle mütalaa ettim. Anladım ki eski Said acip bir hissi kablel vuku ile otuz kırk sene sonra şimdi vuku'a gelen vukuat-ı maddiye ve maneviyeyi hissetmiş ve Bedevi Ekrat aşairi perdesi arkasında bu zamanın medeni perdesini kendilerine maske yapan ve vatanperverlik perdesi altında dinsiz ve hakiki bedevi ve hakiki mürteci, yani bu milleti İslamiyet'ten evvelki adetlerine sevk eden hainleri görmüş gibi onlarla konuşup başlarına vuruyor. Saniyen o matbu eserin yüz beşinci sayfeden ta yüz dokuza kadar parçaya dikkatle baktım. O zaman da aşaire ders verdiğim o sualler ve cevaplar vaktinde mühim bir veli içlerinde bulunuyormuş. Benim de haberim yok. O makamda şiddetli itiraz etti. Dedi sen ifrat ediyorsun, hayali hakikat görüyorsun, bizi de tahkir ediyorsun. Ahir zamandır, gittikçe daha fenalaşacak. O vakit ona karşı matbu kitapta böyle cevap vermiş. Herkese dünya terakki dünyası olsun, yalnız bizim için mi tedenni dünyasıdır? Öyle mi? İşte ben de sizinle konuşmayacağım. Şu tarafa dönüyorum, müstakbeldeki insanlarla konuşacağım. Ey yüzden ta üç yüz seneden sonraki yüksek asrın arkasında gizlenmiş, sakitane benim sözümü dinleyen ve bir nazar hafi gaybi ile beni temaşa eden Said, Hamza, Ömer, Osman, Yusuf, Ahmet vesaire size hitap ediyorum. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgraf, telgraf ile sizinle konuşuyorum. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Siz inşallah cennet asa bir baharda gelirsiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaklar. Sizden şunu rica ederim ki mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarıma uğrayınız. O çiçeklerin birkaç tanesini mezar taşı denilen kemiklerimi misafir eden toprağın kapıcısının başına takınız. Yani İhtiyar Risalesi'nin on üçüncü ricasında beyan ettiği gibi Medresetü Zahra'nın mektebi iptidaisi ve Van'ın yekpare taşı olan kalesinin altında bulunan Horhor medresemin vefat etmesi ve Anadolu'da bütün medreselerin kapatılmasıyla vefat etmelerine işaret ederek umumunun bir mezar ekberi hükmünde olmasına bir alamet olarak O azametli mezara, azametli Van Kalesi mezar taşı olmuş. Ey yüz sene sonra gelenler, şu kalenin başında bir medrese-i Nuriye çiçeğini yapınız. Cismen dirilmemiş fakat ruhen baki ve geniş bir heyette yaşayan Medresetü Zehra'yı cismani bir surette bina ediniz demektir. Zaten eski Said ekser hayatı o medresenin hayaliyle gitmiş ve o matbu Risale'nin yüz kırk yedinci sayfadan ta yüz elli yedinci sayfaya kadar Medresetü Zehra'nın tesisine ve faydalarına dair ehemmiyetli hakikatleri yazmış. Bir faali hayırdır ki yirmi beş senelik dehşetli ve medreseleri öldüren istibdadın kırılması ile Maarif Vekili Tevfik Van'da Şark Üniversitesi namında Medresetü Zehra'yı inşa etmesine karar vermesi ve Ümid'in haricinde Reis Celal dahi mühim meseleler içinde Tevfik'in fikrine iştirak etmesi eski Said'in kırk sene evvelki sözü ve ricası doğru çıkacağını gösteriyor. Şimdi kırk beş sene evvelki cevabın izahında üç hakikat beyan edilecek. Birincisi, eski Said bir hissi kablel vuku ile iki acip hadiseyi hissetmiş fakat rüya-i sadıka gibi tabire muhtaç imiş. Nasıl bir kırmızı perde ile beyaz veya siyah bir şeye bakılırsa kırmızı görünür, o da siyaset-i İslamiye perdesiyle o hakikate bakmış, hakikatin sureti bir derece şeklini değiştirmiş, o hazır büyük veli dahi o yanlışını görüp o cihette şiddetle itiraz etmiş. İşte o hakikat iki kısımdır. Birincisi, bu Osmanlı ülkesinde büyük bir parlak nur çıkacak. Hatta hürriyetten evvel pek çok defa talebelere teselli vermek için bir nur çıkacak, gördüğümüz bütün fenalıklara karşı bu vatana saadet temin edecek diyordu. İşte kırk sene sonra Risale-i Nur o hakikati kör gözlere dahi gösterdi. İşte nurun zahiren kemiyeten dar cihetine bakmayarak hakikat cihetinde keyfiyeten geniş ve fevkalade menfaatini hissetmesi suretiyle hem de siyaset nazarıyla bütün memleketi Osmaniye'de olacak gibi ifade etmiş. O büyük veli onun dar daireyi geniş, geniş tasavvurundan ona itiraz etmiş. Hem o zat haklı hem eski Said bir derece haklıdır. Çünkü Risale-i Nur imanı kurtarması cihetiyle o dar dairesi madem hayat-ı bakiye ve ebediyeyi imanla kurtarıyor, bir milyon talebesi bir milyar hükmündedir. Yani bir milyon değil belki bin insanın hayat-ı ebediyesini temine çalışmak, bir milyar insanın hayat-ı faniye-i dünyeviye ve medeniyetine çalışmaktan daha kıymetdar ve manen daha geniş olması, eski Said'in o rüya-i sadıka gibi olan hissi kablel vuku ile o dar daireyi bütün Osmanlı memleketini ihata edeceğini görmüş. Belki inşallah o görüş yüz sene sonra nurların ektiği tohumların sümbüllenmesiyle aynen o geniş daire nur dairesi olacak, onun yanlış tabirini sahih gösterecek.
İkinci hakikat, kırk sene evvel eski Said bu matbu kitabetlerinde İşaratül İcaz'ın baştaki ifade-i meramında ve sair eserlerinde musırrane ve mükerreren talebelerine diyordu ki, hem maddi hem manevi büyük bir zelzele-i içtimai ve beşeri olacak. Benim dünya terkiyle inzivamı ve mücerret kalmamı gıpta edecekler diyordu. Hatta Hürriyet'in birinci senesinde İstanbul'da Cami-i Ezher'in reisi uleması olan Şeyh Bahit Hazretleri rahmetullahi aleyh İstanbul'da eski Said'e sordu. Ma tekulu fi hakkil hazihil hürriyetil Osmaniyeti vel vel medeniyetil Avrupaiyeti. Said cevaben demiş: İnnel Osmaniyete hamiletun bi devletin Avrupaiyetin festelidu yevmen ma vel Avrupai vel Avrupa hamiletun bil İslamiyeti festelidu yevmen ma. Yani Osmanlı hükümetindeki hürriyete ne diyorsun ve Avrupa hakkında fikrin nedir? O vakit eski Said demiş, Osmanlı hükümeti Osmanlı hükümeti Avrupa ile hamiledir, Avrupa gibi bir hükümeti doğuracak, Avrupa da İslamiyet'e hamiledir, o da bir İslam devleti doğuracak. Şeyh Bahit'e söylemiş. O Allame Zat demiş, ben de tasdik ediyorum. Beraberinde gelen hocalara dedi, ben bununla münazara edip galebe edemem. Birinci tevellüdü gözümüzle gördük, bir çeyrek asır Avrupa'dan daha dinden uzak. Birinci tevellüdü gözümüzle gördük, bir çeyrek asır Avrupa'dan daha dinden uzak. İkinci tevellüd de inşallah yirmi otuz sene sonra çıkacak. Çok emarelerle hem şarkta hem garpta Avrupa içinde bir İslam devleti çıkacak. Üçüncü hakikat, hem eski Said hem yeni Said hem maddi hem manevi büyük bir hadise Osmanlı memleketinde büyük ve dehşetli ve tahribatçı bir zelzele-i beşeriye Osmanlı memleketinde olacak diye hissi kablel vuku ile eski Said mükerrer ve musırrana haber veriyordu. Halbuki o his ile nur meselesinin aksiyle gayet geniş daireyi dar görmüş. Zaman onun ikinci harbi umumiyle tam tasdik ettiği halde onun o çok geniş daireyi Osmanlı memleketinde gördüğünü şöyle tabir ediyor ki, İkinci harbi umumi beşeret ettiği tahribat azime gerçi çok geniştir fakat hayat-ı dünyeviyeye ve bekasız medeniyete baktığı cihetinde Osmanlı'daki tahribata nispeten dardır. Osmanlı'daki manevi zelzele hayat-ı ebediye ve saadet-i bakiyenin zararına bir tahribat ve bir zelzele-i maneviye-i İslamiye manen o ikinci harbi umumiden daha dehşetli olmasından eski Said'in o sehvini tasdih, tasih ediyor ve rüya-i sadıkasını tam tabir ediyor ve o hissi kablel vukuunu gözlere gösteriyor ve muteriz ehli velayeti zahiren haklı fakat hakikaten eski Said'in o hissi daha haklı olduğunu ispatla o veli zatın itirazını tam reddediyor. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim, evvela Medresetü Zehra erkanlarının arzularıyla verilen bir dersin bir hülasasını sizlere de söylemeyi münasip gördük. O dersin mevzuu da umum kainat mevcudatı hesabına Miraç gecesinde Fahri kainat Ve netice-i hilkat-ı alem Peygamber aleyhissalatu vesselam huzuru ilahide nevi beşerin belki umum zihayat belki umum mahlukat namına selam yerinde ettehiyyatu el mübarekatu es salavatu et tayyibatu lillah demesi ve içinde bir külli mana bulunduğundan bütün ümmet her gün çok defa namazlarında zikretmesiyle ve ehli iman içinde her bir mertebe sahibinin bir hissesi içinde bulunduğu ve bundan evvel hüve nüktesinin haşiyesinde radyo vasıtasıyla hava unsurunun harika mucizat-ı kudreti göstermesi cihetinde kalbe ihtar edildi ki <clears throat> bir ehli iman ebedi bir saadete dünya kadar bir mülk baki netice verecek bu kısacık ömrü dünyevide ettiği ibadete bir külli ibadet, adeta kendi hususi dünyasıyla beraber ibadet etmiş gibi kendi hususi dünyası kadar bir mükafat alacağı işaret-i Kur'aniye'den anlaşılır diye Hüccet-ü Zehra'nın ikinci makamında ilmi ilahi mebhasında Ettehiyyatu el mübarekatu ila ahirinin külli manaları ruhuma gelip öylece teşehhütte Ettehiyyatu derken birden hayalime hususi dünyamın dört unsuru olan toprak, su, hava, nur unsurları dört külli dil oldular. Her bir dil milyarlar hatta trilyonlar, katrilyonlar adedince Ettehiyyatu el mübarekatu es salavatu et tayyibatu lillah kelimelerini lisan hal ile söylüyorlar, hayalen gördüm. Bu unsurlardan toprak unsuru bir dil olarak bütün zihayatların her biri bir kelime-i zihayat olup ettehiyyatu derler. Çünkü her bir avuç toprak ekser nebatata saksılık edebilir ve menşe olabilir bir vaziyettedir. O halde her bir avuç toprakta ya bütün beşerin meydana getirdikleri bütün fabrikaların adedince manevi küçücük mikyasta fabrikalar her bir avuç toprakta bulunacak. Bu ise hadsiz derecede imkansız veyahut bir kadir-i mutlakın hadsiz kudreti, nihayetsiz ilmi ve iradesiyle olacak. Demek toprak unsuru bütün eczasıyla ve zerratıyla bu mazhariyet için hadsiz ettehiyyatu lillah der. Yani ezelden ebede kadar bütün zihayatların hayat hediyeleri zat-ı vacibül vücuda hastır. Zat-ı vacibül vücuda hastır. Sonra herkesin hususi dünyasındaki gibi benim de hususi dünyamın ikinci unsuru olan su unsuru dahi külli bir lisan olarak bütün zerratıyla hususan zihayatların menşelerine ve yaşamalarına hizmetleri noktalarında trilyonlar, katrilyonlar adedince el-mübarekatu kelime-i mübarekesini lisan hal ile kainatta neşrediyor. Çünkü suyun katrelerinin gördüğü vazifeler hususan nutfelerin ve çekirdeklerin ve tohumların intibahında ve uyanıp vazife-i fıtriyelerine mazhar olmakta ve gayet acip ve güzel ve harika, o küçücük mahlukların ve yavruların büyük ve gayet intizamlı ve mükemmel vazifelere mazhariyetlerini bütün zişura tebrik ile Barekallah dediren ve hadsiz barekallah, maşallah dedirmeye vesile olmaya layık olan o mübareklerin o vaziyetleri, o su unsurunun her bir zerresinin binler Eflatun kadar ilmi ve binler Hakim-i Lokman kadar hikmeti ve iradesi bulunmak lazımdır. Bu ise suyun zerratı adedince muhaldir. Öyleyse Bir Kadir-i Zülcelal'in ve bir Rahman Rahim'in hadsiz kudret ve rahmet ve hikmet ve iradesiyle o mübareklerin o hadsiz mucizata mazhariyetleri cihetinde bütün o mübarekler adedince el mübarekatu lillah kelimesini külliyetiyle söylediklerinden bütün mahlukat namına Miraç gecesinde netice-i hilkat-i alem olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam el mübarekatu lillah demiş. Yani bütün bu medarı tebrik ve maşallah ve barekallah dedilen bütün haletler ve sanatlar Zat-ı Zülcelal'in kudretine mahsus olduğundan bütün o hadsiz el mübarekatu lillahleri el mübarekatu lillahileri Cenab-ı Hakk'a huzuruyla hediye ediyor. Sonra herkesin hususi dünyasındaki hava unsuru dahi bir hüve kadar her bir avuç havadaki her bir zerre mazhar oldukları santrallık, ahize ve nakilelik vazifeleri içinde bütün duaları ve salavatları ve ricaları ve ibadetleri ifade eden Es-salavatu lillahi cümlesini lisan halleriyle dedikleri için hava unsuru külli bir lisan olarak o hadsiz kelimatlarını katrilyonlar, belki kentrilyonlar adedince söyleyerek sanilerine, halıklarına takdim ettiklerinin onların namlarına o külli mana ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a Es-salavatu lillah diye takdim etmiştir. Yani bütün dualar ve ihtiyaçtan gelen ricalar ve nimetten çıkan şükürler ve ibadetler ve namazlar Halık-ı külli şeye mahsustur. Çünkü hüve nüktesinin haşiyesinde denildiği gibi ya hüve kadar bir avuç havanın her bir zerresi umum dilleri bilecek ve söyleyenlerin yerlerini görecek ve yakın uzak her şeyi işitecek ve her şiveyi ve her harfin tadını tam bilecek ve çok işleri beraber şaşırmadan görecek bir kudret-i mutlaka ve irade-i tammeye malik olacak. Bu ise hava zerreleri adedince muhal olmasından elbette ve elbette şüphesiz ve kat'i bir zaruretle o zerrelerin her biri sani hakimin bütün sıfatıyla gösterip şehadet eder. Adeta küçük bir mikyasta alemin büyük şehadeti kadar şehadetleri vardır. Demek zerrat-ı havaiye adedince salavatlar ifade eden Mirac-ı Ahmedi aleyhissalatu vesselam'da Es-salavatu lillahi denilmiştir. Sonra et-tayyibatu kelime-i tayyibe söylendiği vakit birden nar ile nur unsuru, yani hararetli ve hararetsiz maddi ve manevi nur unsuru bir külli dil olarak hadsiz ve nihayetsiz bir surette lisan hal ile hadsiz diller ile et-tayyibatu lillahi diyor. Yani bütün güzel sözler, güzel manalar, harika güzel cemaller ve bütün kainatın yüzünde cemalleri görünen ezeli Esma-i Hüsna'nın cilveleri ve başta enbiyalar, evliyalar, asfiyalar olarak bütün ehli imanın imanları ile, bütün ehli imanın imanları ile kainatın ve mahlukatın görünen güzellikleri ve ehli imanın imanlarından neşet eden güzel sözler, hamdler, şükürler, tevhidler, tehliller, tesbihler, tekbirler İleyhi yes'adul kelimut tayyib sırrı ile arş-ı azam tarafına giden o kelimat-ı tayyibeleri ve dünyanın üç adet yüzünden gayet güzel olan esma-i ilahiyeye ayneliklerin, aynelik eden birinci yüzündeki hadsiz güzellikler, tayyibeler ve dünyanın ahiret tarlası olan ikinci yüzündeki hadsiz hasenatlar, hayırlar ve manevi meyveler ve güzellikler tamamıyla ezel ebed sultanı Kadir-i Zülcelal'e mahsustur diye nar ve nur unsurunun bu külli diliyle bu külli ubudiyeti Mabud-u Zülcelal'e takdim etmek manasında olarak Fahr-ı Kainat aleyhissalatu vesselam umum mahlukat hesabına etteyyibatu lillahi demiş. Çünkü maddi ve manevi nur unsuru mazhar oldukları vazifelerinin umumu hem beraber hem ayrı ayrı zat vacib vücuda işaret ve şehadet ettikleri milyarlar numuneleri var. Evet, nur ve nar unsuru toprak, hava ve ma unsurları gibi gayet kat'i ve bedihi ve zaruri bir surette o numunelerle gösteriyor ki bütün esbab yalnız bir perdedir, bütün icatlar ve tesirler Zat-ı Kadir-i Zülcelal'indir. Çünkü nur aynen vücut ve hayat gibi kudret-i ilahiyenin perdesiz bizzat mübaşiretine layık olmasından esbab-ı zahiri hiçbir cihette perde olmadığından vahidiyet içinde ahadiyeti gösterir. Gayet cüz'i ve küçük bir vazifede külli ve geniş bir delili ahadiyete işaret eder ki hüve nüktesi haşiyeleriyle bunu gayet kısaca ispat ediyor. İşte milyarlar numunelerinden iki küçük numunesinden birisi. Birisi manevi nurun ilim suretinde beşerin kafasında cilvesinin bir cüzisi tırnak kadar kuvve-i hafızaya malik bir adamın kafasında doksan kitabın kelimatı yazılmış ve üç ayda her günde üç saat meşgul olarak hafızasının sayfasının yalnız o kısmını ancak tamam edebilmiş. Aynı adam seksen sene ömründe gördüğü ve işittiği ve merakını tahrik eden ve ona hoş gelen manaları ve kelimeleri ve suretleri ve safları o tırnak kadar kuvve-i hafızanın sayfasında istediği vakitte müracaat edip bir büyük kütüphane kadar bütün mahfuzatının aynı, şeyle, aynı şeylerini orada bütün istediklerini mevcut ve muntazam yazılmış ve dizilmiş görüyor. İşte bu tırnak kadar kuvve-i hafızanın bahri umman gibi bir vüs'ati ve güneş gibi bir ihatalı nuru ve bir ziya-i manevisi ve zemin yüzü kadar geniş sayfeleri olmazsa bu hal olamaz. Bu ise yüz binler derece muhal muhal içinde ve imkansız olduğundan elbette ve elbette bu küçücük tırnak kadar hafıza lehfi mah, levh-i mahfuz bir sahife-i kader ve kudreti olan alim-i mutlakın ilim ve hikmet ve kudretiyle o levh-i mahfuzun bir numunesini beşerin kafasında halk eylemesine kutsi bir şehadet eder. İkinci cüz'i ve küçücük bir numunesi elektriktir. Bir adam elektrik lambasının acip vaziyetini tetkik etmiş Bakıyor ki yüzer düğmelerdeki ve merkezlerdeki ve demir ve ip tellerindeki zerreler ve maddeler camit, şuursuz, hareketsiz oldukları halde yalnız gayet cüz'i bir temas neticesinde on kilometre yeri dolduran karanlık derhal gider ve yerini yarım saniyede dolduran bir nur vücuda gelir. Bu gözle görünen karanlığın birden kaybolması ve yine gözle görünen o zulmet kadar nurun vücuda gelmesi elbette bir hayal değil. Elbette bir hayal değil ya o temas eden camit, şuursuz zerreler hadsiz bir kuvveti ve bir nuru kendilerinde taşımakla beraber birden yüz kilometre yerlere elini uzatıp karanlığı süpürüp temizleyip nurları dolduracak. Bu ise bütün şeytanlar ve dinsizler, maddiyunlar toplansalar bunu bir sofestaiye de kabul ettiremezler. Haşiye, yalnız aldatmak için bazı derin ve ehemmiyetli hakikatlere bir isim takıp güya o hakikat anlaşılmış gibi adileştiriyorlar. Mesela bu elektrik kuvvetiymiş deyip o ince ve derin hakikati ehemmiyetsiz yapıp adi gösteriyorlar. Halbuki kudretin o mucizesinin hikmetleri iki sayfa ile ancak ifade edildiği halde bir tek isim takmakla o hakikati ve o külli hikmeti gizleyip gayet küçük ve basit bir perdesini yerine ikame ederek o mucizeli eseri kör kuvvete ve serseri tesadüfe ve mefhum tabiata isnad, isnad edip Ebu Cehil'den daha echel bir dereceye düşüyorlar. İşte İrade-i ilahiyenin namuslarının ünvanları olan adetullah kanunlarının birisine beşer, aczinden mahiyetini bilme, bilemediği, o kanunun mahiyetine elektrik namını verip tenvirdeki harika mucize-i kudreti adileştirmekle ve malum bir şey imiş gibi elektrik kuvveti diye bir isim takmakla bunun gibi çok harikulade mucizat-ı kudret-i ilahiyeyi cahilane adileştiriyorlar. Veyahut bütün kainatta hükmü geçen ve bütün nurlar onun nur isminden feyiz alan ve nurun nur ve halikun nur ve müdebbirun nur olan Kadir-i Zülcelal'in ve Allamul Guyub'un ve Alim-i Mutlak'ın kudretiyle ve hikmetiyle olacak işte bu iki numuneye kıyasen hadsiz numuneler var. İşte etteyyibatu lillahi bütün kainattaki nurları, güzellikleri, tayyibeleri ve kelimat-ı tayyibeleri ve hayırları ve kemalatları Zat-ı Zülcelal'e nur unsuru diliyle kainata takdim ettiği gibi netice-i hilkat-ı kainat ve sebebi hilkat-ı alem olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi namlarına mebus olduğu kainattaki bütün mevcudat hesabına Miraç gecesinde o külli mana ile etteyyibatu lillahi demiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam biadeti zerratil an'am bu dört kelimat-ı cemileyi selam yerinde söyledikten sonra Risale-i Nur'da izah edildiği gibi Cenab-ı Hak Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü demesiyle bütün ümmeti öyle diyeceklerine işaret ve manevi emir ve ferman ve kabul hükmünde mukabele etmiş. Birden Peygamber Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demekle o kutsi selamı hem kendine hem ümmetine hem bütün kendinden evvelki emsallerine tamim edip külli ve umumi bir selam suretinde gösterip bütün mahlukatın mebusu olması noktasında onlara da o selamı teşmil etmiş.
Ümmeti ise her namazda Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demeleri o selam-ı ilahideki emir ve fermana bir imtisaldir. Hem ona karşı biat etmektir ve her gün biatını yani memuriyetini kabul ve getirdiği fermanlara itaatlerini tecdid ve tazelemektir. Hem risaletini bir tebriktir, hem umum alemi İslam her gün bu kelime ile onun getirdiği saadet-i ebediye müjdesine karşı bir teşekkürdür. Evet, her insan kendi vücudunun mahvolmasıyla müteellim olduğu gibi hanesinin harap olmasıyla da elem çekiyor ve vatanının bozulmasıyla gayet müteessir oluyor. Ahbabının firak ve vefatıyla derinden derine kalbi acıyor. Dünya kadar büyük has ve hususi dünyasının zeval ve firak ve ahirde tamamen mahvolmasını düşünmesi manevi bir cehennem gibi ruhunu ve vicdanını yandırıyor. İşte aklı başında her bir adam ruhsuz, kalpsiz, akılsız olmamak şartıyla bilecek ki Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç gecesinde gözüyle gördüğü saadet-i ebediyenin müjdesini ve ehl-i imanın cennetteki hayat-ı bakiyesinin beşaretini ve insanın alakadar olduğu sevdiklerinin mahvolmadıklarını ve onların zevallerinden sonra yine görüşmelerinin muhakkak olacağının gayet sürurlu manevi hediyesine karşı umum alemi İslam her gün çok defa Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü dediği gibi onu da getirdiği hediye-i maneviyesiyle hem kainat sayfeleri ve tabakaları mektubat-ı samedaniye olmasına hem mahlukatın hakiki kıymetleri ve kemalatları onun risaletiyle tezahür etmesine mukabil bütün mahlukat manen Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü bu mezkur hakikatinin, hakikatin lisanı ile derler ve ümmet mabeyninde şair-i İslamiye'den olan birbirine Esselamu aleyküm demeleri sünnet olması bu büyük hakikatin şuaı olmasındandır. El-Baki huvel Baki Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.